Tamam sensin. Sen BMW'sin. Sana böyle hareketler yakışmıyor. <laughs> Şuna bak ya. Lan BMW nasıl gidiyorsun lan? Of. Of of of. Yalnız var ya. Mükemmel bir dönüş yaptık BMW ile. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Car Parking Multiplayer serisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün böbreklerinden de anlayacağınız gibi arkadaşlar bir BMW'miz var. BMW X6 arkadaşlar. Dağda bayırda olabildiğince nerelere gidebiliyorsak arkadaşlar her yere gireceğiz. Bu arabayı test edeceğiz. İlk önce ne yapıyoruz? Arabamızı satın alıyoruz arkadaşlar. Satın aldık. Evet, hemen modifiye yerine geldi araba. Arabayı yükselteceğiz arkadaşlar. Rengini değiştirelim mi? Rengini evet yine girelim ya. Birkaç farklı şeyler ekleyelim değil mi? Eklemezsek olmaz. Ne yapabiliriz mesela bugün buraya? Köpek balığı. Evet, köpek balığı. Şuraya köpek balığı ekleyelim. Bence mükemmel olacak ya. Biraz büyük kaldı sanki köpek balığı. <laughs> Biraz daha genişletmek lazım değil mi? Ha. Şöyle. Sanki çok güzel oldu böyle. Aynen, bence çok güzel oldu. Ne olsun, rengi de şöyle beyaz mı olsun? Böyle lilası bir şey mi olsun, lila? Veya şu. Aynen, bu çok güzel oldu. Yan taraflarına ne ekleyelim arkadaşlar? Orayı da at ekleyelim ya. Bu sefer atlarla matlarla yapalım ya. Farklı bir şey olsun. Şöyle dön bakalım dostum. Hı. Şimdi yukarı doğru hafiften taşırsak şöyle oluyor mu? Denk geliyor mu? Denk gelmiyor. Kuyruk dışarıda. Ha, şöyle bir şey oldu. Bakalım. Aynen. Güzel oldu ya. Çok da önemli değil zaten. Tamam diyelim arkadaşlar. Çok öyle vakit harcamayalım burada. Başka ne yapabiliriz? Jantları değiştirebilir miyiz? Jant renkleri aynı kalsın gerçi ya. Jantları değiştirebiliriz. Buraya bir rüzgarlık da ekleyelim mi gençler? Ön tampon da ekleyebiliyormuşuz. Arka tampon. Wow. Arka tamponlara bak sen. Şunu ekleyelim. Evet, bunu ekleyelim. Ön tampon neler varmış başka? Ön tamponda bunu alalım. Bir de rüzgarlık alalım arkadaşlar. Bakalım hangisi güzel gidecek. Yine çok böyle gösterişli bir şey olmasın. Aynen, bu güzel. Bunu da alalım. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Jantlar vardı. Jantlara bakalım. Değiştirebilirsek değiştirelim. Şimdi dağa vuracağız kendimizi. Orada en çok hangisi gider gençler?
Bu iyi mi lan? İyi duruyor aslında ama bu da fena durmuyor ya. Evet, bunu alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya da ne yazalım? Araba matik yazalım. Matik yazalım. Tamam diyelim arkadaşlar. Tekerlerimize yine araba matik olsun. Evet, modifiyeyi bitirdik arkadaşlar. Çok ekstra böyle süsleri müsleri yapmadım. Sade ama güzel olsun istedim. Şimdi ekstra ne yapacağız? Beygirimizi artıracağız arkadaşlar. Arabanın beygirini artıracağız. Torkunu artıracağız. Bunu aldık. Şimdi diğer parçalara bakalım. Bunları da alalım teker teker. Para sıkıntımız yok. Allah ne verdiyse alacağız. Tamam, bunlar da güzel oldu. Kaç 1574 beygir gücüne ulaştı arabamız. 2059 Newton metre torka mı sahip oldu artık? Tamam. Bunu da bitirelim. Süspansiyonlarında oynama yapalım mı? Oynayalım bence biraz. Biraz kalksın araba. Niye? Çünkü zirveye çıkacağız arkadaşlar. Geri diyelim. Şimdi start diyelim. Single play. Nerede oynayalım? Dağda oynayalım. Mountain. Evet, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Dağlara, bayırlara, zirvelere çıkacağız arkadaşlar. Çıkmadan önce arabadan inelim şöyle. Ne taksisi lan? Karakterimiz de bu arkadaşlar. Karakterimizin tipi aynı şeye benzettim ben bunu görür görmez. Prison Break'teki öğretmen vardı ya, ona benzettim. Ama yakından bakınca o değil. Evet, arabamız çok güzel olmuş bence ya. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdi arabamıza binelim. İç kısmını da sizlere göstereyim. Umarım içi yapılıdır. Evet, arabamızın içi de yapılı. Gayet sorunsuz ve güzel bir şekilde duruyor. Göğüs kısmı, detayları falan çok güzel yapılmış. Ben beğendim vallahi. Yapanın ellerine sağlık. Ne taksisi kardeşim? Aha. Lan oğlum beni görmüyor musun? Allah aşkına beni görmüyor musun ya? Şu arabaya bak ne hale getirdin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne taksi? Hep taksi senin yüzüne zaten. Şimdi burada tamirhane bulacağız arkadaşlar. Arabaya binmeden kaza yaptık. Nerede burada tamirhane, nerede bakalım ya. Göremedim. O adam bir daha taksi derse zaten o adamı ezeceğim. Şu an ultra ayarlarda oynuyorum arkadaşlar. Almış olduğum FPS'te 30'da 40 arasında bir şey. Bit. Arabayı kullanamadık ki. Kullanamadan her tarafını perte ayırdık. Al. Biri daha geldi. <laughs> Allah'ım ya. Ya yapmayın ya. Yapmayın ya. Şu arabaya bak lan. Bir sürü para harcadım be. Allah'tan korkun. Neyse artık kızdırdınız beni. Buradan yarıp gideyim bari. Düzgün sürmenin hiçbir anlamı yok. Hı, burada mıydı? Neredeydi bu yer? Lan taksi deyip durma, döveceğim seni ha. Ne taksi deyip duruyorsun?
Şuradan tamir ettirelim arabayı ya. Daha önceki videoda da böyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Gel lan buraya. Seni ezeyim de dur. Ha, taksiyi gösteririm ben. Aha, ezilmiyormuş. Aha, bindi lan adam. Ha, tamirhane nerede? Tamirhane, arabayı tamir ettireceğim ben. Burası mı? Evet burası. Adamı ezelim derken adam arabamıza bindi ya. Hı. Üstadım arabayı sıfır aldım. Tamam mı? Arabaya binmeden arabanın perdini çıkarttılar. Şu arabayı güzelce yap derken ben konuşana kadar, derdimi anlatana kadar zaten adam yaptı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu beleşçi arkadaşla beraber arkadaşlar dağa çıkacağız. Adam yani hiç taksi maksi diyerek arabamıza bindi ya. Haritaya bakalım gençler, nereye gidebiliriz? Buradan sola dönelim. Soldan offroad yolu gözüküyor. Oradan gidelim. İleride dağ yolu var. O dağ yolundan artık zirvelere çıkacağız arkadaşlar. Nerelere çıkabilirsek oraya çıkacağız. Mübarek araba var ya. Aa, vites istiyor. Ne lan bu? Lamborghini mi? Yok. Lan dön dön, dönemedik. Dönmüyor ya, dönmüyor. Maket değilmiş ha araba. Ben maket sandım ha. Tamam lan, ötüp durma. Ah. Şuradan atalım kendimizi dağlara ya. Artık AS'de gideriz. Nerelere gidebilirsek. Burası da dağ yolundan ziyade çöl yoluna benziyor ama yapacak bir şey yok. Lan araba neyin var senin? Ne? Tabi parçaların hepsinin pahalısını alınca araba şoka girdi. Ulan bana ne oldu falan. Dokununca gidesim geliyor diyor. Beleşçi dostum sen ne yapıyorsun beleşçi? He? Taksi taksi diye diye arabama bindin zaten. Buradan sola gidelim. Oğlum sen nasıl BMW'sin lan? Buradan çıkamıyorsun ya. Acaba ben tekerleri mi yanlış aldım ya? Olabilir, tekerleri yanlış almış olabilirim gençler. Basınca nasıl da gidiyor? Buradan çıkalım bakalım çıkacak mı?
Vallahi çıkarsa öyle bir çıkıyor ki bana mısın demiyor. Çıkması daha böyle nazlanıyor. Hadi koçum. Tamam tamam, ha yeter. Oo, şimdi buradan karşıya çıkacağım. Bak şimdi. Bakın şimdi gençler. Bakın. Tamam bakıyorsunuz biliyorum. <laughs> Buradan gidelim. Yolu gördük. Bas. Hadi koç lan hadi. Of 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 of. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yolun dışına attı bizi ya. Neyse şu karşıda da bir yol varmış. Orası nereye gidiyor? Oraya bakalım. Petrole mi gidiyor? Burası da kırsal bir yermiş yine. Güzel. Aman aman. Araba devrilecek az kalsın. Buralar nereymiş ya? Burası tamirhane. Çok güzel. Aynen tamirhane. Ha şurada da bir yol var. Buradan da çıkalım. At figürleri de çok güzel oldu ama ha, 10 numara. Umarım videomuzu beğenen arkadaşlarımızın da bu tarz bir arabası olur. İstediği gibi offroad yapar diyelim gençler. Ben şöyle yapayım. Manuele geçeyim gençler. Araba çok bağırıyor ya. Bu arabaya çözüm bulmamız lazım. Ve çıkmıyor. BMW'ler normalde önden çekişli olur bildiğim ama bu arkadan çekişli duruyor. Yalnız yol da yolmuş ha. Ulan oğlum sen BMW'sin, BMW. Senin amacın ne? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Lan çık çık, sen BMW'sin lan, izleyenlere utan utan, izleyenler sana bakıyor. Yemedi gençler, ne yapacağız şimdi? Manueli alsak manuelde de gidemedik. Yani araba bir anda hız yapıyor. Ondan kaynaklı aslında. Tamam birinci vitesin işte, git. Tamam git şu an. Şu an buraya çıkman lazım senin. Allah Allah. Böyle dursun bakalım bu.
El freni tutmuyor arabaya. Vallahi el freni tutmuyor. Arabamız burada kaldı. Neyse salalım da git. Sal lan, hadi saldık seni, hadi git. Sen nasıl bir BMW'sin ya? Sen nasıl offroad aracısın böyle? Neyse basıp gidelim bari. Şimdi ana yol bulalım da oradan hız denemesi yapalım. Nerede yapabiliriz gençler? Şuraya gidelim. Aynen şu sola gidelim. Şimdi buradan evet gençler, şimdi şehir merkezine doğru geldim. Niye şehir merkezine geldim? Çünkü dağda arabanın performansı benim çok hoşuma gitmedi. Ya sonuçta bu arabaya da o kadar para harcadık. Bakalım maksimum kaç kilometre hıza ulaşacağız. Onu da öğrenmiş olalım. Verdiğimiz paranın hakkını versin yani. Vermiyorsa vay halimize. Evet şimdi kendimizi piste attık ve gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Umarım paranın hakkını verecek. Evet, Prison Break'teki hocamız da arabayı kullanıyor gençler. Maşallah yakışmış arabaya da ha. Araba uçuyor yalnız. Çok efsane bir şey oldu. Aman önümüzü görelim de. Wow, gidişe bak sen. Şu an kaç kilometre? 330 kilometre, 340 kilometre hızla gidiyoruz. Mükemmel oran. Aman araba savurmaya başladı yalnız. Araba kendini savuruyor. Lan nasıl savuruyorsun öyle? Sağa sola gitme. Kontrolü kaybedeceğim ya. Araba kendini çok pis savuruyor. <laughs> BMW'nin gidişine bak sen. Ha toparladı. Yok toparlayamadı. Tekrar dengeyi kaybetti. 400 kilometre hızı görünce BMW şaftı kaydı. Şaftı, şuna bak, gidişe bak Allah aşkına. Lan BMW sana yakışıyor mu bu? Aman Allah'ım şuna bak ya. Lan BMW nasıl gidiyorsun lan? Of. Of of of. Yalnız var ya. Mükemmel bir dönüş yaptık BMW ile. Ya o sarsıntıya rağmen araba dengesini kaybetmedi. Dengeyi bozmadı. Mükemmel gitti. Vallahi ben araba uçar diyordum ama uçmadı. Yol tutuşu da çok güzel durmuyordu. Ona rağmen devrilmedi. Devrilmedi yani. Çok güzelmiş. Helal olsun vallahi. Şimdi bakalım bir daha hızlanalım. Yine aynı sıkıntıyı yapacak mı? Bu sefer şöyle yapalım. Zaten bayağı gittik oraya. Aman Allah'ım. Al. Bir önceki videonun aynısı oldu. Yine soldan yedi. Hadi bakalım şuradan gidelim. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Umarım bu sefer dengeyi kaybetmez. Şaftı kaydı BMW'nin ya. Aman Allah'ım. Bariyeri çarptık ya. Arabanın önü gitti. Motor da gitti ama araba ona rağmen gidiyor. Helal olsun, ne diyelim. Allah'tan iç kısmında hiçbir şey yok.
Evet, araba yine sarsılmaya başladı arkadaşlar. 300 kilometreyi geçtiğimizde araba dengesi kayboluyor. Böyle baksanıza, bir sağa bir sola gidiyor. Alttan da rüzgar alıyor ya araba. Yüksekte, bayağı bir yüksekte. Normalden fazla yükselttik bu arabayı. Dağda bayırda süreceğiz diye ama dağda bayırda pek süremediğimiz için şehirde de böyle bir sıkıntı yaratıyor. Aman aman, uçma da koçum. Tamam sensin, sen BMW'sin. Sana böyle hareketler yakışmıyor. <laughs> Gidişat mükemmel yalnız. Duvara yapıştı arabaya, duvara yapıştı. Allah! Of of of. Neyse arkadaşlar, arabamızı buraya park etmiş olduk. Böylece videomuzu bitirelim bence. Çok da fazla kurcalamayalım. Yani araba şehir içinde çok güzel ama süspansiyonlardan dolayı yükselttik ya biraz. Yükselttiğimizden alttan hava giriyor. Araba ister istemez dengeyi sağlıyor ve yol tutuşu bozuluyor. Dağda bayırda hiç gidemiyoruz. Yani büyük ihtimal tekerlerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani neyden kaynaklı tam da bilmiyorum aslında da. Orada performans sıfırdı ama burada performansı güzeldi. Biraz süspansiyonları aşağı çekersek daha güzel olacaktı. Neyse, böylece videomuzu bitirmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların seri halde gelmesi için like atıp yorum atmanız yeterli. Bir sonraki videoda da almamı istediğiniz araba varsa arkadaşlar belirtin, ben sizler için o arabayı almaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Selametle görüşürüz.